Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Yine bir kişilik testiyle sizlerleyiz. Kişilik testimizin adı ne Sıla?
Mediacraft'ın tattığı hangi yiyecekleri tatmalısın?
Size toplamda 7 tane soru soracağız arkadaşlar.
Acaba hangisi?
Her sorudan sonra şıkların puanlarını söyleyeceğiz. Onun için siz de önünüze kağıt kalem alın.
Evet, hazırlayın şimdiden.
Hazırlayın. Biz yapmayacağız, etkilemeyelim diye.
Aynen. 7 sorunun sonunda toplarsınız. Sonra kategorileri söyleyeceğiz çünkü size.
Aynen. O zaman başlayalım hemen ilk soruyla.
Başlayalım.
Buyurun Sıla Hanım.
Soru 1. <laughs> Çok çalıştığın bir gün eve döndün. Yemek yapmaya zamanın yok. Hangisini sipariş edersin? A. Sushi. B. Meksika usulü tavuk dürüm. C. Pizza üstü kuru fasulye. Pizza mı?
Pizza üstü mü? <laughs>
<laughs> Oha diyorum mutfaktadan değil mi?
Pilav. <laughs> Dur.
Pilav üstü kuru fasulye tabii ki. D. Profiterol.
Evet arkadaşlar, şıkların puanlarını okuyoruz. A 10 puan, B 20 puan, C 30 puan, D 40 puan.
<laughs> Pizza usulü kuru fasulye güzel.
Efsaneydi o yalnız.
<laughs>
<laughs> Hemen ikinci soruyu okuyorum.
İkinci soru.
Hangi ülkenin yemek kültürünü daha çok merak ediyorsun? A. Çikolatalarıyla ünlü Belçika. B. Sıra dışı Çin mutfağı. C. Acı ve baharat zengini Meksika. D. Hiçbirini merak etmiyorum.
Hiç oralı değilim. <laughs> Ciler kaç puan alacak, öbürleri kaç puan alacak?
A. 40 puan, B. 10 puan, C. 20 puan, D de 30 puan arkadaşlar.
Devam edelim.
Buyurun.
Soru 3. Oha diyorum mutfakta karışımlarından hangisinin tadı hoşuna giderdi? A. Tulumba tatlısının içine dolma içi konması. B. Avokado ile yapılan karnıyarık. C. Çikolata ve marshmallowla yapılan omlet. D. Sarımsaklı, acı biberli ve salçalı kola.
Of.
Şimdi A diyenler 30 puan, B diyenler 10 puan, C diyenler 40 puan, D diyenler de 20 puanı hemen kaydetsinler. Geçiyoruz 4'e.
Hepsinin tadını da az çok <laughs> aklıma geldi. Dördüncü soruyu okuyorum hemen. Sence hangisi yenecek bir şey değil ama yenmeyecek bir şey de değil? <laughs> Ersan abimizin lafı. A. Peynir dolgulu jalapeno biber. B. Küflü peynirli çikolata. C. Dilimlenmiş mürekkep balığı. D. Mumbar dolması.
Var.
A. 20 puan, B. 40 puan, C. 10 puan, D. 30 puan arkadaşlar.
Geçelim 5. soruya. Sence hangi Mediacraft videosunda olmalıydın? A. Yüzlerimizi yer değiştirdik. B. Yılların eskitemediği Türk işi 17 şaka. C. Dünyanın en acı biberini yedik. D. Antakya tatlılarını tattık. Puanlara bakalım. A diyenler 10 puan, B diyenler 30, C diyenler 20, D diyenler de 40 puanı yazıversinler.
Yazdı herhalde arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum.
Yani
Altıncı soruyu okuyorum. Sence hangi Mediacraft üyesiyle damak tadınız benziyor? A. Okaner, B. Tuğçe, C. Fırat, D. Melih. Acaba hangisiyle? A. 20 puan, B. 40 puan, C. 30 puan, D. 10 puan.
10 puan. Yedinci soru, son soru artık. Yurt dışından yabancı bir arkadaşın ilk kez Türkiye'ye gelse ona hangisini tattırırsın? Ay ne güzel soru.
Evet.
A. Lokum. B. İskender. C. Çiğ köfte. D. Kelle paça çorbası.
Ben sırasıyla hepsini <laughs> tattırdım.
<laughs> Hakikaten mi? A diyenler 40 puan, B diyenler 30, C diyenler 20 ve D diyenler 10 puan. Son olarak bunları da yazın. Hepsini toplayın bakalım hangi aralıktasınız.
Aynen, geliyoruz biz de. Evet, puanları topladınız. Şu anda zaten butonları görüyorsunuz. 70, 110, 120, 170, 180, 230 ve 240, 280. Bakalım hangisini tatmalısınız, tatmalıydınız. Tıklayın arkadaşlar, görelim.